Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda kitabımızın 30. testini, olasılıkla ilgili orta düzey sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bir torbada bulunan bir miktar boncuktan 5'i kırmızı, 10'u beyaz, geri kalanları mavi renktedir. Bu torbadan rastgele alınan bir boncuğun mavi renk olma olasılığı 1/2'dir. Buna göre bu torbada kaç boncuk vardır? Şimdi arkadaşlar, mavi renk olma olasılığı 1/2 ise demek ki mavi renk boncuk sayısı tüm boncuk sayısının yarısıymış. Buradan bunu anlarız değil mi arkadaşlar? O zaman mavi boncuk sayısına x dersek toplam boncuk sayısı ne olacak? 5 artı 10 artı x'ten bize 15 artı x'i verecek. Burada yarısıdır demiştim. Mavi boncukta x de arkadaşlar 1/2'ye eşit olacak. Tekrar ediyorum. 15 artı x tüm boncuklar. Bunun yarısı da arkadaşlar x'i veriyor ve bu oran 1/2'ye eşit oluyor. Bunu böyle çözebildiğimiz gibi şu şekilde de çözebiliriz. Tüm durum arkadaşlar 15 artı x boncuktan bir tane seçme durumudur. İstenilen durum ise mavi olma durumu ya. X boncuktan bir tane seçme durumudur ve burası 1/2 eşittir. X'in birlik kombinasyonu x'tir. 15 artı x'in birlik kombinasyonu 15 artı x'tir. Sonuçta aynı kapıya çıkmış olduk arkadaşlar. İçler dışlar çarpımından 2x eşittir 15 artı x. X'imiz 15 olur. X'imiz 15 ise torbada kaç boncuk var diyor. Toplam boncuk sayısını 15 artı x demiştik. 15 artı 15'ten toplam boncuk sayısını 30 buluruz. Telefon kilit kodu 3072A şeklinde rakamları birbirinden farklı 5 basamaklı bir doğal sayıdır. Rakamları birbirinden farklıymış. Buna göre oluşacak tüm kodlar arasından rastgele seçilen bir sayının 4 ile tam bölünen bir sayı olma olasılığı nedir? Rakamlarımızı şuraya yazmak istiyorum arkadaşlar, kolaylıkla takip edebilmek için. 0'dan 9'a kadar yazdım. Bir kere 3 var sildim. 0 var sildim. 7 ve 2 var, bunları sildim. O zaman şu şifreyi şuraya bir yazalım. Arkadaşlar A'nın yerine gelebilecek rakamlarımız 1, 4, 5, 6, 8, 9 olmak üzere 6 tanedir. O zaman rakamları farklı 6 tane şifre oluşturabiliyorum bu şekilde. Tüm durum 6 oldu. İstenilen durum ne? 4'e tam bölünmesini istiyoruz. Son iki basamağı 4'ün katıysa 4'e tam bölünüyordu arkadaşlar. Peki buradaki rakamlardan hangisi A'ya gelirse 4'e tam bölünür? 24 olursa, 28 olursa 4'e tam bölünür. A 4 ve 8 olursa, yani istenilen durum 2 tanedir. İstenen bölü tüm durumdan olasılığımızı 1/3 olarak buluruz.
Üçüncü soruda bir sayı verilmiş. Sayısının rakamların yerleri değiştirilerek oluşturulan 7 basamaklı farklı sayılardan rastgele biri seçiliyor. Seçilen sayının buradaki sayı olma olasılığı nedir demiş. Şimdi arkadaşlarım, öncelikle buradaki rakamlar kullanılarak kaç tane farklı 7 basamaklı sayı oluşturabiliyoruz? Bunu bulmaya çalışalım. Yani tüm durumu, örnek uzayı bulmaya çalışacağız. 7 tane rakam var. 7 faktöriyel şekilde sıralanacak. Kaç farklı diyoruz ya, farklı sayıları bulmak için tekrar eden kısımları çıkarmamız lazım. O yüzden tekrarlı permütasyondan faydalanacağız. 2 tane 4 olduğundan 2 faktöriyele bölüyorum. 2 tane 1 olduğundan 2 faktöriyel. 3 tane 3 olduğundan 3 faktöriyele bölüyorum. Burayı biraz düzenleyelim arkadaşlar. Bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyelden 3 faktöriyeller şunlar sadeleşir. Burada 210 durum olur. Demek ki birbirinden farklı 210 tane 7 basamaklı sayı yazılıyormuş. O yüzden tüm durumumuz 210 oldu mu? Evet. İstenilen durumda bir tane değil mi arkadaşlar? Onu da buraya yazıyorum. O zaman olasılığımız 1 bölü 210 olur. Dördüncü soruda demiş ki bir deneye ait K olayının olma olasılığı PK ile tanımlanır. Yani K'nın olasılığı K artı 4 bölü 6'ymış. K tam sayısını alabileceği kaç farklı değer vardır? K'nın tam sayı olduğunu söylüyor. Buradan eksi olabileceğini, sıfır olabileceğini düşünmemiz lazım. Arkadaşlar bir olasılık ifadesi 0 ile 1 arasındadır. En az 0, en fazla 1 değerini alır. O zaman buraya K artı 4 bölü 6'yı yazıyorum. Burayı 6 ile çarpıyorum. Sonra artı 4'ü her tarafa eksi 4 olarak geçiriyorum. O zaman K'nın alacağı değerler eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 olmak üzere 7 tane oluyor arkadaşlarım. A ve B E örnek uzayının iki olayıdır. A birleşim B E'ye eşitmiş arkadaşlar. Yani örnek uzayın kendisine eşitmiş. O zaman burada şöyle düşünelim. Bu ne demek? A'nın olma olasılığı ile B'nin olma olasılığı burada E örnek uzayına eşit olduğu için 1'e eşit demektir arkadaşlar. Öyle değil mi? Burada A'nın olmama olasılığı 4 bölü 9 ise A'nın olma olasılığı olmama olasılığının toplamı 1 olacak ya. Şurası 4 bölü 9 arkadaşlar. Burası da 1 eksi 4 bölü 9'dan 5 bölü 9 gelir. O zaman PB'yi burada bulabiliriz. Ne gelecektir? 1 eksi 5 bölü 9'dan 4 bölü 9 olur. PB'miz 4 bölü 9 ise B olmama olasılığı ise 1 eksi 4 bölü 9'dan 5 bölü 9 olur arkadaşlarım. Burada şu ifadeyi çıkarabilmek önemliydi.
A ve B E örnek uzayında iki olaydır. İfadeler verilmiş. A kesişim B nedir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım bunu şöyle yazalım. A birleşim B'nin olma olasılığı A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı eksi A kesişim B'nin olma olasılığı. Şimdi burada A'nın olmama olasılığı ile olma olasılığının toplamı 1 değil mi? Burası 1 bölü 8 ise burası 1 eksi 1 bölü 8'den 7 bölü 8 olur. PB 2 bölü 3 olarak verilmiş. Zaten soruda A kesişim B'nin olma olasılığı soruluyor. Bakın arkadaşlar şuradaki ifadeye. A birleşim B'nin tümleyeni 1 bölü 12 ise A birleşim B'nin olma olasılığı nedir? 1 eksi 1 bölü 12'den 11 bölü 12'dir arkadaşlarım. Onu da buraya yazıyorum. Ve paydasını 24 ile eşitlemeye çalışacağım. Buradan 22 gelir. 22 bölü 24 eşittir. 21 artı 16 bölü 24 eksi A kesişim B'nin olma olasılığı. Buradan A kesişim B'nin olma olasılığı şurası 37'yi verir arkadaşlar. 37 bölü 24 eksi 22 bölü 24'ten ne geliyor? 15 bölü 24, 3'e böl 5, 3'e böl 8, 5 bölü 8 olarak olasılığımızı buluruz. 7. soruda A ve B olayları E örnek uzayında iki olaymış. İfade verilmiş. B'nin tümleyinin olasılığı nedir diyor. Hemen formülümüzü yazalım arkadaşlar. A birleşim B, PA artı PB eksi PA kesişim B'dir. Zaten şurası soruda 1 bölü 10 olarak verilmiş. Bu da arkadaşlar 1 bölü 5 olarak verilmiş. Şuraya B yazalım. Ve A birleşim B ise 9 bölü 10 olarak verilmiş. Amacımız burada bunu bulmak. Sonra birden çıkartıp burada B'nin tümleyeni bulacağız arkadaşlar. Bir kere hepsinin paydasını 10 yapalım. 9 eksi 2 artı 1 bölü 10 eşittir PB. Buradan da 8 bölü 10 gelir. O zaman 1 eksi 8 bölü 10 diyerek burada B'nin tümleyinin olma olasılığını bulmuş oluyoruz. O da 1 bölü 5'tir arkadaşlarım. 8. soruda A artı B üzeri 4 açılımındaki terimlerden biri rastgele seçiliyor. Buna göre seçilen terimin katsayısının 5'ten büyük olma olasılığı nedir? Arkadaşlar binoma göre açalım bu ifadeyi. A'nın azalan kuvvetine göre açıyorum. 4'ün sıfırlısı çarpı A üzeri 4. Sonra 4'ün birli kombinasyonu çarpı A3B. 4'ün ikili kombinasyonu çarpı A kare B kare. 4'ün üçlü kombinasyonu çarpı A B küp ve 4'ün dörtlü kombinasyonu B üzeri 4 oldu. Burada A, B önemli değil. Katsayılar önemli arkadaşlar. Şimdi katsayılarımız nedir? Katsayılarımız burada Sarıyla işaretlediklerimdir. 4'ün sıfırlısı 1, 4'ün birlisi 4, 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den 6, 4'ün üçlüsü 4, 4'ün dörtlüsü 1'dir. Şimdi arkadaşlar toplamda 5 tane katsayımız var. Tüm durumumuz 5 oldu. İstenilen ise seçilen terimin katsayısının 5'ten büyük olma olasılığı. 5'ten büyük bir tane var arkadaşlar. O zaman olasılığımız 1 bölü 5'e eşit olur. 9. soruda 2 artı b üzeri 5 açılımındaki terimlerden biri rastgele seçiliyor. Seçilen terimin katsayısının 40'tan büyük olma olasılığı nedir demiş. Yine binoma göre açmaya çalışalım arkadaşlar. 5'in sıfırlı kombinasyonu çarpı 2a'nın 5. kuvveti. 5'in birli kombinasyonu çarpı 2a'nın 4. kuvveti çarpı b'nin 1. kuvveti. 5'in ikili kombinasyonu çarpı 2a'nın 3. kuvveti b'nin karesi. 5'in üçlü kombinasyonu çarpı 2a'nın karesi çarpı b küp. Devam ediyorum arkadaşlar. 5'in dörtlü kombinasyonu çarpı 2a çarpı b üzeri 4 ve en son 5'in beşlisi çarpı b üzeri 5'tir. Şimdi şuradaki ifadeye bakın arkadaşlar. Bir kere 2 üzeri 5'ten 32 gelir. 5'in sıfırlı kombinasyonu 1'dir. 1 çarpı 32'den katsayısı 32 olur. Şimdi şuradaki terime bakın. Buradan 2 üzeri 4'ten 16 gelir. 5'in birlisi de 5'tir arkadaşlar. 5 çarpı 16'dan 80 gelir. 5'in ikilisi, hemen şuradaki terime bakalım. 5'in ikilisi 10'dur. 2 üzeri 3 de 8'e eşittir ve katsayısı 80 olur. Ve geldik diğer terim arkadaşlar. 5'in üçlü kombinasyonu 10'dur. 2'nin karesinden 4 gelir ve katsayısı 40 olur. Ve geldik buradaki terimimize. 5'in dörtlüsü 1'dir. Pardon. 5'in dörtlüsü 5'e eşittir. 2 ile çarptığımızda 10 olur arkadaşlar. Ve en son buradayız. 5'in beşli kombinasyonu da 1'dir. Toplamda 6 tane durum var. Tüm durum 6 olmuş oldu. 6 tane katsayımız var burada. 40'tan büyük olma olasılığı dediği için arkadaşlar, bakın 40'tan büyük olan 2 tane durum var. O zaman istenilen durum 2, tüm durum 6 olduğundan olasılığımız 1 bölü 3'e eşit olur. Ona bakalım. Yukarıda verilen şeridin her bir bölümüne bir sayı gelecek şekilde yazılmıştır. Bu şeritlerin her bir bölümü makasla kesilerek oluşan 7 eş parça kutuya atılmıştır. Buna göre kutudan rastgele seçilen iki parçanın üzerinde yazan sayıların çarpımının çift sayı olma olasılığı nedir? Arkadaşlar sayılara baktığımda sadece bir tane çift var. Ben buradan iki tane kart seçeceğim değil mi arkadaşlar? İki tane ne seçeceğim?
Evet, bu şeritlerden 2 tanesini seçeceğim. 2 tane seçeceksem ve seçtiğim kesinlikle çarpımı çift olacaksa bir tane çift olduğundan arkadaşlar bunlardan biri çift, diğeri tek olacak mecburen ve çarpımı bu şekilde çift olacak. Çift olacaksa kesinlikle bu eksi 2 olmalıdır. Ama teklere baktığımda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tek var. 6 taneden bir tane seçmem gerekiyor. O zaman bu şekilde çift tek olacaksa 6 durum söz konusudur istenilen, değil mi arkadaşlar? Eksi 2 kesinlikle olacak. Tek de 6 tane gelebildiğinden 6 durum söz konusudur. Peki tüm durumumuz nedir? Bu 7 karttan 2 tane seçeceğiz. 7'nin ikili kombinasyonudur. 6 bölü 7 çarpı 6 bölü 2 diyorum. Buradan ters çevirip çarptığımızda olasılığımızı 2 bölü 7 olarak buluruz. Gelelim 11'e. A kümesi veriliyor diyor ve A çarpı A demiş arkadaşlar. A çarpı A kümesinin rastgele seçilen bir sıralı ikilisinin bileşenlerinin birbirinden farklı olma olasılığı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar zaten 4 tane eleman var. A çarpı A'nın eleman sayısı 4 çarpı 4'ten 16'dır. Bir kere tüm durumu 16 bulduk mu? Evet. Şimdi aynı olacaksa ne olacaktı? A, A, B, B, C, C ve D, D şeklinde 4 tane aynı olma durumu var değil mi arkadaşlar? Burada tüm durumdan 4 tane aynı olma durumunu çıkartırsak birbirinden farklı olma olayını bulmuş oluruz. İstenilen bölü tüm durumdan 12 bölü 16, 4'e bölü 3, 4'e bölü 4 olasılığımızı 3 bölü 4 olarak buluruz. Ve geldik 12'ye. Bir kutuda 3 mavi, 4 beyaz ve 2 sarı top bulunmaktadır. Buna göre bu kutudan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı nedir? İstenilen durum ne arkadaşlar? 2 sarıdan bir tane seçeceğiz. Tüm durum nedir? Toplam boncuk sayısı 9 olduğundan 9 taneden bir tane seçeceğiz. Bu da bize 2 bölü 9'u verir arkadaşlarım. Evet gençler, böylelikle 30. testimizi de tamamladık. Bir sonraki test tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.